Canlı yayın başlıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan rahmet, mağfiret ve bereketiyle geldi ve geçiyor. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in en bereketli, en kıymetli son zaman dilimlerini hep birlikte yaşıyoruz. Bundan 3 ay önce Recep ve Şaban aylarıyla feyiz ve bereketinden istifade etmek üzere hazırlıklarına başladığımız bir ömre bedel, 1000 aydan hayırlı olan Rabbimizin tarif ettiği Kadir Gecesi'ne Allah'ın izniyle kavuşmuş bulunuyoruz. Sayısız lütuflarla bize rahmet ederek bağışlanmamız için bizlere fırsatlar yaratan ve bizleri bu mübarek güne ve geceye kavuşturan sonsuz mağfiret sahibi Rabbimize sonsuz kez şükürler olsun. Onun Habibi Edibi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ashabına, ehli beytine sonsuz salat ve selam olsun. Kadir geceniz şimdiden mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri bu geceyi ihya ederek, makbul dualar yaparak, tevbe ve istiğfarlarla günahlardan arınıp, rızasını ve cennetini kazanan salih mümin kullarından eylesin bizleri inşallah. Değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi diyoruz. Kadir Gecesi nedir peki? Kelime itibariyle hüküm, şeref, güç ve yücelik, ölçme, ölçüp biçme, değerlendirme anlamlarına gelir kelime itibariyle. Dini literatürümüzde ise Leyletül Kadr şeklinde Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecenin adı olarak kullanılır. Kadir Gecesi faziletine ve önemine binaen hakkında bir sure indirilen tek gecedir değerli kardeşlerim. Kadir Gecesi'nin ne olduğu, ne anlama geldiğini, bu gecede hangi önemli hadiselerin cereyan ettiğini biz yine Kadir Suresi'nden öğreniyoruz. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde şöyle buyuruyor. Biraz önce Arapçasını okuduk. Mealen şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Şüphesiz biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik.
Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh yani Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Suresi. Evet değerli kardeşlerim. Bu surenin anlamından da öğrenebildiğimiz üzere her yıl bağış ve bağışlama sağanakları halinde yağan Kadir Gecesi'nin 3 tane önemli özelliği vardır. Özellikle birçok özelliği olmakla birlikte 3 tane önemli hususu hatırlatmak istiyorum. Birincisi, şanı büyük olan Rabbimiz onu, geceyi, bu Kadir Gecesi'ni rahmetinin aracısı kılmıştır. O imanlı kullar için içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ayda kazanılamayacak sevapları sağlayıcı bir özelliği vardır. 1000 ayda yapılacak dualardan daha kabul olunur özelliğe sahiptir. İkinci olarak da Kadir Gecesi Ruh adlı meleğin, yani Cebrail Aleyhisselam'ın yönetimindeki meleklerin insan ve doğaya ilişkin görevlerle yeryüzüne indikleri gecedir. O tan yeri atıncaya kadar, yani ağarıncaya kadar tam bir güvenlik gecesidir, esenlik iklimidir Kadir Gecesi. Ve üçüncü olarak da Allah'ın yüceltmesiyle şanlı olan Kadir Gecesi'nin en önemli özelliği ise işte bu üçüncü özellik, Kur'an'ın indirmeye başlandığı gece olmasıdır değerli kardeşlerim. Biraz sonra bu üçüncü maddeyi biraz daha açıklayacağız. Ancak Kadir Gecesi ne zamandır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden de yola çıkarak Kur'an'ın kendisinin Kadir Gecesi'nde ve Ramazan ayında indirilmeye başlandığını açıklamasından onun bir kere Ramazan gecelerinde olduğunu öğreniyoruz. Bu kesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği biraz daha pekiştirmekle birlikte Ramazan geceleri içinde yeri değişken olan Kadir Gecesi'nin daha çok Ramazan'ın son 10 gününde ve bu günlerin de işte 21, 23, 25, 27 gibi tekli gecelerinde aranmasını öğütlemiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi de Kadir Gecesi'ne ermek için böyle bir arayışı sürdürmüştür. Bunun için Ramazan ayının son 10 günü Mescid-i Nebevi'de kurduğu çadırda itikafa giriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir diğer anlatımla geceleri ve gündüzlerini tefekkür, zikir ve duayla geçirmiştir.
Peki Kadir Gecesi'ne erişmek, ona ulaşmak nasıl olur değerli kardeşlerim? Esas olan budur. Kadir Gecesi'nin bereketinden yararlanmanın kesin ve kestirme yolu değerli kardeşlerim, gündüzlerini oruçla geçirdiğimiz Ramazan'ın bütün gecelerini de değerlendirmektir elbette. Gecesi ve gündüzüyle tam bir aylık irade ve Kur'an eğitimi bizi bir taraftan Kadir Gecesi'ne erdirir ve ondan yararlandırırken aynı zamanda Kur'an ve peygamber ahlakıyla ahlaklanmış bir mümin olarak, bir insan, bir kişilik olarak bizleri hayata hazırlar. Değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi'ni önemli kılan en önemli faktör, biraz önce ifade ettiğimiz gibi şüphesiz Yüce Rabbimizin bizlere bildirdiği üzere Kur'an-ı Kerim'in kendisinde indirilmeye başlanmasıdır. Kur'an-ı Kerim son ilahi mesajdır. İnsanlığı yanlıştan doğruya ulaştıran, dünya ve ahiret huzuru sağlayan son kutsal kitaptır Kur'an-ı Kerim. Allah'ın insanlık için merhametinin nişanıdır, işaretidir. Kur'an-ı Kerim bir geceyi 1000 aydan daha hayırlı kılmaktadır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gecenin mübarek olduğunu bizlere Duhan suresinin ilk 3 ayetinde şöyle bildirmektedir. Estaizu billah. Hamim vel kitabil mubin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Sadakallahul azim. Hamim, apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet, Ramazan ayı için 11 ayın sultanı dememizdeki asıl hikmet değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in içinde indirildiği ay olmasıdır. Bu ayda indirilmeye başlamasıyla bu aya verilen kıymet artmış ve bu ayda müminler için oruç farz kılınmıştır. Oruç emredilmiştir. Bu ayda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Cebrail aleyhisselam ile Kur'an-ı Kerim'i okumuş, mukabelede bulunmuşlardır. Hatırlarsanız bizler de bugün bu sünnetini mukabeleler okumak suretiyle gerçekleştirmekteyiz. Elhamdülillah. Kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi inmeye başlayan Kur'an-ı Kerim, insanlık tarihinde görülmemiş bir barış ve kardeşlik toplumunu inşa etti. Evet, öncelikle daha gelir gelmez Abdülmuttalib'in evet öksüzü, yetimi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi alemlere rahmet yaptı.
Uğradığı şehirlerin, beldelerin havasını, iklimini değiştirdi. Mekke'yi Ümmül Kura, yani şehirlerin anası, bereketli belde, mübarek belde yaparken Yesrib'i de kısa zamanda medeniyetin merkezi Medine şehri haline getirdi, medeniyet şehri yaptı. Muhammed İkbal'in ifadesiyle, Pakistanlı filozof Muhammed İkbal'in ifadesiyle, işte ey insan, eğer bu Kur'an senin aklına, senin fikrine, senin yüreğine inerse, o zaman senin hayata bakış açın değişir, değişecek. Evet, hak, hukuk, adalet, doğruluk, dürüstlük, eşitlik, kardeşlik anlayışın değişecek. Evet, yetimin, yolda kalmışın, ezilmişin, mazlumun seslerini bugün dünyanın ta öbür ucundan duyar ve onların yanında saf alırsın, onlara elini uzatırsın. Ve nasıl ki Kur'an bir ayı 11 ayın sultanı yapıyor ise, nasıl ki Kur'an bir geceyi Kadir Gecesi olarak 1000 aydan daha hayırlı yapıyor ise, böylece değerli kardeşlerim, gönlümüze, benliğimize, hayatımıza indirdiğimiz, aktardığımız Kur'an bizleri de öylece kıymetli, öylece değerli mertebeye neden ulaştırmasın? Ulaştıracaktır inşallah Allah'ın izniyle. Yeter ki samimiyetle Kur'an'ı hayatımıza indirelim, onu hayatımızda yaşayalım. Evet kardeşlerim, bu gece herkes için elbette Kadir Gecesi değildir. Bu gecenin kadri kıymetini bilenler için bu böyledir. Dolayısıyla Kur'an kişinin hayatına indiğinde ancak o gece o kişi için Kadir Gecesi olabilir. Bu anlamda Kur'an ayetleri bizler için birer işarettir değerli kardeşlerim. İnsanoğlu bu işaretlere doğru yöneldiğinde doğru yolunu bulup hidayete erecektir. Kadir Suresi ve Kur'an'ın diğer birçok ayeti kerimesi hidayetin kaynağının Kur'an olduğuna işaret etmektedir, bizlere haber vermektedir. Mesela Yunus Suresi 57. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz mealen, ey insanlar, size Rabbinizden bir öğüt, ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Evet, Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdekine bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Ve hudav ve rahmetun lil mu'minin.
Yine Bakara suresinin ilk ayetlerinde Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, huden lil muttaqîn. Elif, Lam, Mim. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, o müttakiler için yol göstericidir buyurmak suretiyle değerli kardeşlerim, Rabbimiz hidayetin ve kurtuluşun ancak Kur'an'ın rehberliğinde olacağını bizlere hatırlatmaktadır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Kur'an'ın ashab-ı kiramın hayatında onlara nasıl rehberlik ettiğini çok çarpıcı ifadelerle bizlere aktarır. Ve şöyle der: sahabe efendilerimiz Kur'an'ı yerlerdi. Böyle bir tespitte bulunuyor. Bu muhteşem tespitin ele verdiği aslında hakikat şudur değerli kardeşlerim. Nasıl ki yemek onu sindirenin gözünde görmeye, kulağında işitmeye, elinde tutmaya, ayağında yürümeye dönüşüyorsa, Kur'an da kendisini yiyip sindirenin hayatı olur. Hayata onunla bakar, hayata onunla bakar, onunla işitir, onunla düşünür, onunla hayatta onunla yürür. Böylece Kur'an onun hayatı olur. Bugün idrak edeceğimiz Kadir Gecesi inşallah Kur'an'ın hayatımızın merkezine, Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın merkezine aldığımız gece olsun Allah'ın izniyle. Bu düşünce ve bu düşüncelerle Kadir Gecemizi ihya ve idrak etmeye çalışalım. O halde değerli kardeşlerim, bu geceyi nasıl ihya etmeliyiz? Öncelikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kadir Gecesi ihya edildiği takdirde bize müjdelediği o mükafatı bir hatırlamaya çalışalım. Efendimiz şöyle buyuruyor: kim faziletine inanarak ve karşılığını da sadece Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır şeklinde bizlere müjde vermektedir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca olduğu gibi bu son günlerde de ve özellikle içinde bulunmuş olduğumuz inşallah Allah'ın izniyle bu Kadir Gecesi'nde bol bol tevbe ve istiğfarda bulunalım. Namazlarımızı huşu içerisinde hassasiyetle, titizlikle kılmaya gayret edelim. Kadir Gecesi'nde insan ile buluşan Kur'an'ın ilk emri okudur. Dolayısıyla bu gün ve gecelerde Kur'an-ı Kerim'i bizler de gönlümüze indirelim, hayatımıza indirelim. Onun manevi feyizinden istifade etmeye gayret edelim. Okumalı, onu anlamalı ve bu manada hayatımıza aktaralım, aktarmak zorundayız değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde özellikle Kur'an-ı Kerim'in okunması ve yaşanmasıyla alakalı olarak Kur'an okuyunuz buyuruyor.
Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara, onu yaşayanlara şefaatçi olacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gece değerli kardeşlerim dua etmek yapacağımız ibadetlerin başında yer almalıdır. Çünkü dua ibadetlerin özüdür, ibadetlerin beynidir. Hazreti Ayşe validemizden bir hadisi aktarmak suretiyle bu gece nasıl dua edileceğini de yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sordum diyor Hazreti Ayşe Efendimiz'e. Şöyle cevap verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affedicisin, affı seversin, beni affeyle diye dua et buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin başlarında da ifade ettiğimiz üzere Kadir kelimesi hüküm, şeref, güç, yücelik, değer, kadru kıymet bilme, ölçme, değerlendirme gibi anlamlara geldiğini hatırlatmaya çalışmıştık. Kadir Suresi ve bu konudaki hadis-i şerifler bizlere bu geceyi doğru bir şekilde ölçüp değerlendirenler için Kadir Gecesi'nin değerli kardeşlerim bir değişim ve dönüşüm gecesi olacağını bizlere öğretiyor. Zira ibadetlerin asıl amacı Allah'a kullukta bulunmaktır. Ancak bununla birlikte ibadetler değerli kardeşlerim, Allah için yapılan ibadetler kişiyi dönüştürür, kişiyi değiştirir, olgunlaştırır, ona yeni bir duruş, yeni bir kimlik kazandırır. Onu, o kişiyi Allah rızası için yaptığı müddetçe o ibadetleri o kişiye yeni bir kimlik kazandırır o ibadetler. Şimdi Kadir Gecesi yani aynı zamanda ölçme ve değerlendirme gecesi de olduğuna göre soru şu değerli kardeşlerim. Ey Kadir Gecesi'ni ihya edecek olan kıymetli kardeşlerim. Acaba bu Ramazan tuttuğumuz oruçlarımız, verdiğimiz sadakalarımız, zekatlarımız, kıldığımız teravihlerimiz, mukabelelerimiz ve diğer bütün hayır hasenatlarımız ve ibadetlerimiz, evet, Ramazan ayından ve Kadir Gecesi'nden önceki halimize göre bize ne kazandırdı, bizi ne kadar dönüştürdü veya olgunlaştırdı? Kısaca Ramazan'dan ve Kadir Gecesi'nden önce ne idim? Ramazan'ın işte sonuna geldiğim halde ne oldu? Kadir Gecesi'nden sonra nasıl bir insan olacağım gibi soruları kendimize sormak zorundayız değerli kardeşlerim.
Bu ve bunlara benzer soruları kendimize sorup tatmin edici olumlu cevaplar eğer verebiliyorsak işte o zaman Ramazan ayını yaşadım, oruç tuttum, Kadir Gecesi'ni bu şuurla idrak ettim ve ihya ettim diyebiliriz değerli kardeşlerim. Rabbim razı olacağı bir şekilde ihya ve idrak etmeyi bizlere, cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Unutmayalım ki değerli kardeşlerim, bugün ve geceler önemli geceler. Onun için elimizdekini paylaşalım, maddiyatımızı paylaşalım, bizde olanları olmayanlara verelim. İhtiyaç sahiplerine imkanımız dahilinde yardımcı olalım. Gerek yakınımızda olan, gerek dünyanın dört bir tarafında ihtiyaç sahibi olan insanlara yardım ellerimizi dilimizle, dualarımızla, dualarımızı cebimizle de imkanlarımızla da yardım elimizi uzatalım, yardım edelim. Allah merhametlidir. Merhamet edeni sever. Herkese merhamet edelim. Allah affedicidir. Affedelim. Allah bizleri bu vesileyle bizleri de affetsin. O halde değerli kardeşlerim, Rabbe, aynı Rabbe, aynı kitaba, aynı kıbleye döndüğümüz ve aynı peygambere iman ettiğimiz Müslüman kardeşlerimize, komşularımıza ve ayrıca dinine, rengine, kültürüne bakmaksızın bütün insanlara karşı merhametli davranalım. Hataları affedelim, bağışlayalım, kusurların peşine düşmeyelim, günahları örtelim. Böyle yapalım ki Allah da bizlere merhamet etsin, bizleri bağışlasın ve hepsinden ötesi Rabbimiz bizden razı olsun, bizleri sevsin. Bu duygu ve düşüncelerle değerli kardeşlerim, Yüce Rabbim Ramazan ayını idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'ni ve nihayetinde kavuşmayı umut ettiğimiz Ramazan bayramımızı bizlere hayırlı ve mübarek kılsın inşallah. Rabbim Kadir Gecesi'nin ve bu mübarek günlerin hürmetine hatalarımızı, yanlışlarımızı ve günahlarımızı affeylesin. Bayram sabahına yeryüzünü sarsan ve saran, daha doğrusu bu salgın virüsten de ve diğer bütün maddi ve manevi, semavi ve arazi bütün musibetlerden arınmış, sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlar içerisinde sevdiklerimizle beraber bayrama ulaşmayı, güzel bir bayramı bayram tadında geçirmeyi Rabbim cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Bu vesileyle tekrar Kadir Gecenizi tebrik ediyor. Milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni fa'fu anna. Allah'ım sen çok affedicisin, affı seversin, bizleri, beni, bizleri, cümlemizi affeyle. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Radyo Gül Ramazan'ı gönüllere taşıyor.